Değerli basın mensupları, yeni yılın ilk basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle kahraman ve fedakar ecdadımızın eşsiz vatan sevgisiyle zorluklara karşı gösterdiği azmin simgesi olan Sarıkamış Harekatı'nın 111. yıl dönümünde şehadete yürüyen kahramanlarımızı, 1. İnönü Zaferi'nin 105. yıl dönümünde ise başta ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere harekata komuta eden İsmet İnönü'yü ve istiklal mücadelemizin kahramanlarını, tüm aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kalıcı güvenliği tesis etmek amacıyla 1 Ocak'tan bugüne kadar gerçekleştirdiği görev ve faaliyetleri kapsamında sınırlarımızda ve ötesinde arazi arama tarama, mağara, sığınak, barınak ile mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş. Suriye harekat alanlarında imha edilen tünel uzunluğu, Menbiç'te imha edilen 2 kilometre tünel ile birlikte 743 kilometreye ulaşmıştır. Böylece Tel Rifat'ta tespit edilen tünellerin tamamı, Menbiç'te ise %91'i imha edilmiştir. Kesintisiz devam eden hudut güvenliği faaliyetleri çerçevesinde yılbaşından bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 108 şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslardan biri terör örgütü mensubudur. 853 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Yine Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde 51 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz milli güvenliğimizin yanı sıra pek çok bölgede güvenlik, barış ve istikrara etkin katkılar sunmaya da devam etmektedir. Ukrayna Gönüllüler Koalisyonu'na katkıda bulunacak ülkelerin genelkurmay başkanlarının katıldığı uzaktan görüntülü görüşme toplantısı 5 Ocak'ta icra edilmiştir. Karadeniz'deki mayın tehlikesine karşı oluşturulan Mayın Karşı Tedbirleri Karadeniz Görev Grubu Komite toplantısı ile komuta devri ve aktivasyon töreni Beşiktaş Deniz Müzesi Komutanlığı'nda bugün icra edilmektedir. Yarın başlayacak ve 18 Ocak'a kadar devam edecek 8. aktivasyon faaliyeti kapsamında 7-10 Ocak tarihleri arasında Bulgaristan Deniz Kuvvetleri unsuru Priboy ve Romanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Giculescu gemileri İstanbul'a liman ziyareti gerçekleştirmekte. TCG Üsteğmen Arif Ekmekçi ve TCG Ayvalık gemilerimiz tarafından 12-13 Ocak'ta Burgaz Bulgaristan'a, 17-18 Ocak'ta Köstence Romanya'ya liman ziyaretleri yapılacaktır. Bölgemizdeki gelişmelerle ilgili olarak İsrail, Gazze'deki ateşkes ihlallerine yeni yılda da devam etmekte ve birçok yardım kuruluşunun lisansını çeşitli bahanelerle iptal ederek bölgeye yapılan insani yardımları kısıtlamaktadır.
İsrail'in ateşkese eksiksiz riayet etmesi ve Gazze'ye insani yardımların kesintisiz şekilde ulaştırılmasına izin vermesi uluslararası toplumun ortak beklentisidir. Kıymetli basın mensupları, Sayın Bakanımız 31 Aralık'ta Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile birlikte Polatlı Ankara'daki Topçu ve Füze Okulu Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunmuş. Ziyaret kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımız da telefonla bağlanarak Mehmetçiklerimizin yeni yılını kutlamış ve başarı dileklerini iletmiştir. 2 Ocak'ta beraberinde komuta kademesi ile Kara Kuvvetleri Komutanlığımızda icra edilen yıllık değerlendirme toplantısına iştirak eden Sayın Bakanımız, 6 Ocak'ta bakanlığımızda düzenlenen madalya tevcih, başarılı birlik ve personelin ödüllendirmesi törenine katılmıştır. 7 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Malezya Başbakanı'nın Ankara ziyaretine eşlik eden Konuk Başbakan'ın Sayın Cumhurbaşkanımız ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirdiği görüşmeye katılan Sayın Bakanımız, bugün Sayın Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Ürdün Genelkurmay Başkanı'nı kabul edecek. Yarın da ülkemiz ev sahipliğinde gerçekleştirilecek Türkiye-Endonezya Savunma ve Dışişleri Bakanlarının yer alacağı 2+2 formatındaki toplantıya katılacaktır. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız, Japonya'da düzenlenen Hint-Pasifik Yeni Yıl Paraşüt Atlayışı faaliyetinin 11 Ocak'taki seçkin gözlemci gününe iştirak edecektir. Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız bugün resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Birleşik Arap Emirlikleri Hava Kuvvetleri Komutanı'nı ağırlayacaktır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak için ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine aralıksız devam etmektedir. Japonya'da 4-12 Ocak tarihleri arasında gerçekleştirilen Hint-Pasifik Yeni Yıl Paraşüt Atlayışı faaliyetine iştirak edilmekte, mütakiben 13-20 Ocak tarihleri arasında düzenlenecek çok uluslu hava indirme tatbikatına katılım sağlanması planlanmaktadır. Halihazırda Mersin'e liman ziyareti gerçekleştiren İtalya Deniz Kuvvetleri Unsuru Sparkato Şergat tarafından 13-17 Ocak tarihleri arasında Antalya'ya liman ziyareti yapılacaktır. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri Unsuru Lisus tarafından 5-10 Ocak tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti yapılmakta. Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Elbe tarafından ise 13-16 Ocak tarihleri arasında Aksaz'a liman ziyareti gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Deniz Kuvvetleri İşbirliği toplantıları kapsamında 5 Ocak'ta başlayan ve ülkemizde gerçekleştirilen Türkiye-Suudi Arabistan toplantısı yarın sona erecek. Türkiye-Bangladeş toplantısı ise 12-16 Ocak tarihleri arasında yine ülkemizde icra edilecektir.
Değerli basın mensupları, savunma sanayimizin her alanında yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda seyyar havan tespit radarı, Milket elektronik destek sistemi ile Milli Piyade Tüfeği muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmış, Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarafından çeşitli adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatı tamamlanmıştır. Ülkemiz ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için hayata geçirdiği stratejik projelerle savunma sanayimizin gelişimine önemli katkılar sunan yüksek yerlilik oranı, üretim gücü, esnek proje yönetimi ve ihracat kabiliyetiyle öne çıkan bakanlığımıza bağlı ASFAT'ın 8. kuruluş yıl dönümünü şimdiden kutluyor, tüm personelimize çalışmalarında başarılar diliyoruz. Personel ve askeri öğrenci alım temin işlemleri kapsamında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na 2026 yılı uzman erbaş ve sözleşmeli er başvuruları 18 Ocağı, Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne memur ve sözleşmeli personel temini başvuruları 25 Ocağı, Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavı başvuruları ise 29 Ocak'a kadar yapılabilecektir. Daha önce yapılan düzenleme ile memur maaş katsayısındaki artış oranına sabitlenen bedelli askerlik tutarı, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca 2026 yılının ilk 6 ayı için yayımlanan Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi'ndeki memur maaş katsayısı artış oranına göre 333.089 lira 4 kuruş olmuş. 7 Ocak'tan itibaren 2026 yılı bedelli askerlik müracaat işlemleri başlatılmıştır. Diğer yandan toplumun doğru bilgiye erişimini sağlamak adına büyük bir sorumlulukla görev yapan basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, meslek etiğine bağlı ilkeli çalışmalarının devamını diliyoruz. Sonuç olarak bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ülkemiz ve milletimizin savunma ve güvenliği için hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasından terörle mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası güvenlik, barış ve istikrara katkı sunmaya, geniş ölçekli tatbikatların icrasından yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar çok geniş bir alanda üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirme azim ve kararlılığındadır.